UEFA Uluslar Ligi A grubu maçında Fransa evinde ağırladığı Danimarka'ya iki bir mağlup oldu. Geçtiğimiz hafta Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan Fransız forvet Karim Benzema'nın golü maça damga vururken Spor Toto Süper Lig'in şampiyonu Trabzonspor'un yıldız forveti Andreas Cornelius oyuna altmışıncı dakikada Kasper Dolberg'in yerine girerek maçın gidişatını değiştirdi ve Danimarka'ya altmış sekiz ve seksen sekizinci dakikada attığı gollerle önce eşitliği daha sonra galibiyeti getirdi. Ayrıca Andreas Cornelius dışında yine Galatasaray'dan tanıdığımız Victor Nelsson da doksan dakika Danimarka adına sahada kaldı. Bu sonuçla beraber A grubunda Fransa karşısında galip gelen Danimarka üç puanın sahibi olup averajla ikinci sırayı alırken grubun diğer takımlarından Hırvatistan'ı üç sıfırla geçen Avusturya birinci sırada yer aldı. Kaynak beIN Sports.